Kıymetli öğretmenlerimiz, bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik olarak sınıf rehberlik programından bahsedeceğiz. 3. bölüm 6. ders. Kısa bir özet yapacağız. Hemen arkasından 10 tane soru çözümü yapıp videomuzu bitirmeye çalışacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Çalışmalar Hasan YILDIRIM hocamıza ait. Açıklamalar kısmında kendisine ait Telegram kanalı, aynı zamanda metders.com'a ait linkler var. İsteyenler onları da değerlendirebilirler. Sınıf rehberlik programı. Sınıf rehberlik programının amacı öğrenme yaşantıları yoluyla kendini tanıyabilen, kendinin ve başkalarının duygularını bilen ve ifade edebilen, kişiler arası becerileri ve karakter güçleri gelişmiş, içinde bulunduğu çevre ve topluma uyum sağlayabilen, problem çözme ve karar verme becerilerine sahip, kendine uygun ders, dal, alan ve meslek seçebilen, akademik ve kariyer planlaması yapabilen, yaşam boyu öğrenmeyi alışkanlık haline getiren, çalışarak üretmenin önemini benimseyen ve iyi oluş düzeyleri yüksek bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. 3 tane gelişimsel alandan bahsedeceğiz. 3 gelişim alanı: akademik gelişim, kariyer gelişimi ve sosyal duygusal gelişim. Sınıf rehberlik programının özellikleri. Sınıf rehberlik programı günümüz ihtiyaçları ve güncel okul programının yaklaşımı, rehberlik programı yaklaşımı dikkate alınarak hazırlanan özgün bir programdır. Akademik 65, kariyer 62, sosyal duygusal 163 olmak üzere toplam 290 kazanım yer almaktadır. Sınıf rehberlik programının temel ilkeleri: tek bir modele dayanmak yerine özellikle gelişimsel ve güçler temelli, problem odaklı ve kültürel farklılıkları dikkate alan bir yaklaşım benimsenmiştir. 2. Duygusal davranışların kazandırılmasına daha çok odaklanılmıştır. 3. Gelişimsel bir yaklaşımla geliştirilmiş ve 3 gelişim alanındaki kazanımlar birbirinin temeli ve birbirini tamamlayan bir yapı içermektedir. 4. Tüm kazanımların oluşturulmasında bireysel farklılıklar dikkate alınmıştır. 5. Milli Eğitim'in tüm eğitim ve öğretim kurumlarındaki öğrencilere yöneliktir. 6. Gelişim ihtiyaçları dikkate alınarak hazırlanmıştır. 7. 4. Sanayi devriminin sonucu olarak bireyden beklenen 21. yüzyıl becerileri olarak adlandırılan yeni nesil becerilere odaklanmıştır. 8. Hazırlıkta hem bireye hem de topluma karşı sorumluluklar gözetilmiştir. 9. Program öğrenci merkezli bir anlayışı temel almaktadır. 10. Kazanımlar öğrenciyi aktif kılar ve yansıtıcı düşünme gerektiren niteliktedir. Sınıf rehberlik programı. Sınıf rehberlik programında değerlendirme, çoklu değerlendirme yöntemlerinin kullanılması benimsenmiştir.
Sürece, algıya ve sonuca dayalı değerlendirme yöntemleri bir arada kullanılır. Sürece dayalı kime, nasıl, ne zaman, nerede, ne sıklıkla, ne kadar süreyle yapıldığına ilişkin bilgiler. Algıya dayalı değerlendirme yaklaşımında öğrencilerin neler edindikleri, etkinlikler sonucunda tutum ve inançlarındaki değişimler gözlemlenmeye çalışılıyormuş. Sonuca dayalı tutum, beceri ve bilgileri kullanma yeteneklerini olumlu yönde etkileyip etkilemediğine ilişkin kanıtlara bakılıyormuş. Sınıf rehberlik programında değerlendirme kısmında. Sınıf rehberlik programının uygulanmasına ilişkin ilkeler. 1. Uygulanmasında bilimsellik esastır. Bireysel farklılıkları temel alır. Büyük ölçüde sınıf rehber öğretmenlerin katılımıyla uygulanmakla birlikte bazı kazanımlar okul rehber öğretmenlerinin eş güdümüyle yürütülür. 4. Program öğrenci, öğretmen, yönetici ve velilerin işbirliğiyle yürütülür. 5. Program öğrenci merkezli anlayışa sahiptir. 6. Uygulanırken kazanımlar haftalara dağıtılmış olsa da uygulayıcılar ihtiyaç duydukları takdirde kazanımların sırasını öğrenci, okul ve bölge özelliklerini dikkate alarak değiştirebilirler. Sınıf rehber programının uygulanmasında dikkat edilmesi gereken hususlar: okul öncesi eğitim almayan öğrencilerin de olduğu için okul öncesi düzeyindeki çoğu kazanıma ilkokul 1. sınıf düzeyinde de yer verilmiştir. Etkinlikleri çoğu sınıf rehber öğretmenleri tarafından belirli kazanımlara ilişkin etkinlikler okul rehberlik öğretmeni tarafından uygulanması gerekmektedir. Uygulayıcıların öğrencileri etkinliklere aktif katılım ve yansıtıcı düşünme göstermeleri için teşvik etmeleri, motive etmeleri gerekir. Bazı kazanım ifadeleri rehberlik alanına ilişkin özel kavramlar içerdiğinden uygulayıcıların kazanım açıklama program sözlüğünü incelemeleri gerekmektedir. Kazanımların sırası ve bu kazanımlara ilişkin etkinliklerin yapılacağı haftalar, uyum, oryantasyon süreci, dönem içi ara tatiller, belirli günler ve haftalar, sınıf sınav dönemleri gibi belirli dönemler dikkate alınarak hazırlanmıştır. Sınıf rehber programında okul rehberlik öğretmeni tarafından özellikle uygulanması belirtilen kazanımlar açıklamalar bölümünde belirtilmiştir. Diğer kazanımları sınıf rehber öğretmeni uygulayacaktır. Özet kısmını tamamladık. Şimdi bu konuyla ilgili 10 tane sorumuz olacak. Hızlıca onlara bakalım. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi sınıf rehberlik programının öğrenciye kazandırmaya amaçladığı becerilerden biri değildir? A. Kendini tanıma. B. Kendini ve başkalarının duygularını bilme ve ifade edebilme.
C. Çevreye topluma uyum sağlama. D. Problem çözme ve karar verme. E. Günlük ihtiyaçlarını karşılayabilme. Doğru cevabımız birinci sorunun cevabı E şıkkı, günlük ihtiyaçlarını karşılayabilme becerilerden bir tanesi olarak amaçlanan becerilerden birisi değildir. İkinci soruda yukarıdakilerden hangileri sınıf rehberlik programında yer alan gelişim alanlarıdır? 1. Akademik gelişim alanı. 2. Kariyer gelişim alanı. 3. Sosyal duygusal gelişim alanı. 4. Psikolojik gelişim alanı. Hangileridir? Akademik gelişim alanı vardı. Kariyer gelişim alanı vardı. Sosyal duygusal gelişim alanı vardı. Psikolojik gelişim alanından bahsetmemiştik. Doğru cevabımız ikinci soruda C şıkkı 1, 2 ve 3 olacaktı. Üçüncü soruya geldik. Sınıf rehberlik programında değerlendirme hangi yöntemle yapılmaktadır? A. Bireysel değerlendirme yöntemi. B. Grup değerlendirme yöntemi. C. Tekli değerlendirme yöntemi. D. Çoklu değerlendirme yöntemi. E. Uzman değerlendirme yöntemi. Doğru cevabımız çoklu değerlendirme yöntemi olacaktı. Dördüncü soru. Sınıf rehberlik programı yukarıdakilerden hangisi veya hangileri dikkate alınarak hazırlanan özgün bir programdır? 1. Günümüzün ihtiyaçları. 2. Okul rehberlik psikolojik danışman programı. 3. Öğretmen beklentileri. 4. Veli beklentileri. Hangileri vardır? Şöylece bir bakalım. A 1 2, B 1 3, C 1 2 3, D 1 2 3 4, E hepsi demiş. Evet, günümüzün ihtiyaçları vardır. Okul rehberlik psikolojik danışmanlık programı vardır. Öğretmen beklentileri yoktur. Veli beklentileri yoktur. Doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktı. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi sınıf rehberlik programının temel ilkelerinden biri değildir? A. Gelişim ihtiyaçları dikkate alınarak hazırlanmıştır. B. Gelişimsel bir yaklaşımla geliştirilmiştir. C. Öğrenci merkezli bir anlayışı temel almaktadır. D. Bireysel farklar dikkate alınmıştır. E. Hazırlıkta sadece topluma karşı sorumluluklar dikkate alınmıştır. Doğru cevabımız tabii ki E şıkkı olacak. Sadece topluma karşı sorumluluklar dikkate alınmamış. Öğrenci farklılıkları ve diğer öğrenci merkezli bir anlayışla yapıldığından da yukarıda zaten bahsediyor. Altıncı soruya geldik. Sınıf rehberlik programının değerlendirme yöntemi içinde hangi yöntemler bir arada kullanılmaktadır? 1. Algıya dayalı yöntem. 2. Beceriye dayalı yöntem. 3. Sonuca dayalı yöntem. 4. Sürece dayalı yöntem. A 1 2, B 1 2 3, C 1 1 3 ve 4, D 1 2 3 ve 4, E 2 ve 4. Algıya dayalı yöntem vardı. Beceriye dayalı yöntemden bahsetmemiştik. Sonuca dayalı yöntem vardı. Sürece dayalı yöntem vardı. Yani doğru cevabımız 1, 3 ve 4 C şıkkı olacaktı.
7. sorudayız. Hangisi nedeniyle okul öncesine ait çoğu kazanıma 1. sınıf düzeyinde de yer verilmiştir? A. Öğrenciler kendilerinden beklenen beceri ve davranışı gösteremedikleri için. B. Kazanımlar uygulanması uzun bir süreç gerektirdiği için. C. Okul öncesi eğitim alamayan öğrenciler de olduğu için. D. Okul öncesi ve 1. sınıf öğrenciler aynı yaş grubunda oldukları için. E. Hepsi. Doğru cevabımız okul öncesine ait çoğu kazanıma 1. sınıfta yer verilmesinin nedeni okul öncesi eğitim alamayan öğrenciler de olduğu için olacaktı. C şıkkı. Rehberlik programının uygulanmasına ilişkin ilkelerden hangisi yanlış verilmiştir? A. Bilimsellik esastır. B. Bireysel farklar dikkate alınır. C. Büyük ölçüde sınıf rehber öğretmenlerinin katılımıyla uygulanır. D. Kazanımlar hazırlanan programdaki sıraya göre uygulanır ve hiçbir şekilde yer değişikliği yapılamaz. E. Öğrenci, öğretmen, yönetici ve velilerin işbirliğiyle yürütülür. Doğru cevabımız 8. soruda D şıkkı. Hiçbir şekilde değişiklik yapılamaz diye bir şey yok. Duruma göre değişiklikler yapılabilir. 9. sorudayız. Sınıf rehberlik programında yer alan etkinliklerin çoğu sınıf rehber öğretmeni tarafından, belirli kazanımlara ilişkin etkinlikler ise nokta nokta tarafından uygulanır. Boşta ne yazılmalıdır? A. Branş öğretmeni, B. Okul rehber öğretmeni, C. Rehberlik araştırma merkezi görevlisi, D. Müdür yardımcısı, E. Okul müdürü. Sınıf rehberlik programında yer alan etkinliklerin çoğu sınıf rehber öğretmeni tarafından, belirli kazanımlara ilişkin etkinlikler ise nokta nokta tarafından uygulanır. Doğru cevabımız okul rehber öğretmeni olacaktı. Çoğunu zaten sınıf rehber öğretmeni yapıyor. Bazılarında ise okul rehber öğretmeni etkinliklere katılıyordu. 10. ve son sorumuz. Sınıf rehberlik programında toplam kaç kazanım yer almaktadır? A 62, B 65, C 163, D 190, E 290. Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazarsanız oradan bakabiliriz. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar, iyi tatiller.